Merhabalar, hoş geldiniz. Önceki videomuzda buraya kadar gelmiştik. Bu videoda ise oyunumuzu bitirip sonrasında verilerimizi elde etmeye çalışacağız. Bekletmeden başlayalım o zaman. Öncelikle bir önceki videomuzda oyunumuzun görüntü kalitesinin çok iyi olmamasından dolayı 60 FPS olan FPS değerimi burada 120 yaptım. Daha sonra buradaki pası silerek ekranımızın dışına çıkan borularımızı silelim. Bunun için de daha önce yazdığımız delete pipe fonksiyonunu çağırdım. Sonrasında yapacağımız kuşumuzu hareket ettirmek. Bunun için bize bir yer çekimi gerekiyor. Bunu da yukarıya çıkıp gravity şeklinde bir değişken belirtiyorum. Bunu da aşağı gelip her seferinde 0.5 arttıracak şekilde yazıyorum. Fakat gördüğünüz gibi gravity'nin altı kırmızı yandı. Bunun nedeni gravity global bir değişken olmasından dolayı. Bunu da global bir şekilde belirtiyorum. Sonrasında kuşuma y koordinatına gravity'mi ekleyeceğim. Fakat eksi olarak eklemem gerekiyor. Çünkü aşağı doğru kaymasını istiyoruz biz. Bunu da eksi gravity şeklinde yazıyorum. Sonrasında çalıştırırsak gördüğünüz gibi herhangi bir hareket olmadı. Bunun nedeni yukarıdaki nesneleştirildiğimiz fotoğraflarımızı güncellemedik. Bunu güncellemek için şurayı kopyalayıp draw yerine update diyeceğiz. Güncelleyeceğimiz y koordinatı olacak. Bunun için self.position.y şeklinde y koordinatımızı güncelleyebiliriz. Çalıştırırsak gördüğünüz gibi aşağı doğru düştü. Bizim bu oyunu oynayabilmemiz için belirli tuşları algılamamız gerekiyor. Bu tuşlar şimdi oynayacağımız space tuşu olarak alacağız. Bunun için yukarıya space eşittir false şeklinde yazıyorum. İlk olarak false olarak belirecek oyunumuzda. Sonrasında tuşa basarak true ya da false yapacağız bunu. Bunu yapabilmek için aşağı gelip tuşları algılayacağımız bir düzenleyici belirteceğiz. Bunu da on key press şeklinde belirtiyoruz. Hangi tuşlara basıldığını symbol ile ve konumuz olmayan modifier şeklinde bir farklı değişkenimiz bulunuyor.
Bizim burada simbolun space'e eşit olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu da yukarıda from pyglide nokta window import key şeklinde anahtarımıza eşitlemeye çalışacağız. Bunu da şöyle yapacağız. Key nokta space yapacağız. Yani space tuşuna basıldığında bizim space tuşumuz true olacak. Fakat gördüğünüz gibi sönük yandı space tuşu. Bunun nedeni yine global bir değişkenimiz olmasından dolayı. Daha sonra biz oynarken parmağımızı bir kere bastıktan sonra çektiğimizde de bunu da algılamamız gerekiyor. Bunu da on key release diyerek şu şekilde oluşturacağız. Burada da false edeceğiz. Aşağı gelip burada eğer space tuşum true ise benim gravity'mi eksi 12 yapmasını isteyeceğim. Sonrasında çalıştıralım isterseniz. Gördüğünüz gibi space tuşuna bastığımda yukarı doğru hareket etmeye başlıyor. Fakat gördüğünüz gibi basılı tuttukça yukarı gitmekte. Bunu engellemek için bir farklı değişken daha belirtmem gerekiyor. Bunu da NSP şeklinde farklı bir değişken belirtiyorum. Bu şu anlık true olacak. Aşağı gelip bunun ne işe yaradığını anlamaya çalışalım. Space and NSP diyorum. Tabi bu global bir değişken olduğu için yine yukarıda belirtiyorum. Öncelikle space tuşuna bastığımda benim NSP'm true olacak. Space de true olacak. Ve bu if bloğu çalışacak. Ve gravity'm eksi 12 olacak. Ve ben daha sonra bunu false edeceğim. Yani NSP'mi false edeceğim. Yani şu oluyor. Basılı tuttuğumda NSP false olduğu için burada direkt tek bir sefer çalışmış olacak. Fakat parmağımızı kaldırdığımızda da NSP değerimizi de true yapmamız gerekiyor. Bu şekilde sürekli bir devir olacak. Şu şekilde de global değişken olduğunu belirttik. Hemen çalıştıralım, görelim. Gördüğünüz gibi basılı tuttum devam etmiyor. Gördüğünüz gibi tıkladıkça hareket ediyor. Fakat siz bu oyunu daha önce oynadıysanız kuşun gagasının aşağı doğru da eğildiğini daha önceden oynadığınız için biliyorsunuzdur. Bunu da yapabilmek için yukarıya çıkıp Self flap num'un altına self nokta rotation adında bir değişken belirtiyorum. Bunu 0 olarak belirtiyorum. Daha sonrasında güncelleme yapacağım yere self nokta rotation'ımı koyuyorum. Aşağı gelip rotation'ımı yine gravity'nin altında rotation'ımı her seferinde 0.5 olarak arttırıyorum. Fakat ben tuşa bastığımda gagasında bir miktar yukarı kalkmasını isteyeceğim. Bunun için de rotation'ımı 0 eksi 4 yapıyorum. Çalıştırırsak eğer gördüğünüz gibi bastıkça gagası yukarıya doğru çıkıyor. Oyunumuz neredeyse tamamlanmış bulunmakta. Son olarak kaybetme işlemimiz kalmış bulunmakta. Bunu da buradaki çizim üzerinden anlamaya çalışalım. İlk olarak şartımız iki çizgi arasına girmesi. Yani flap'imizin bu iki çizgi arasına girmiş bulunması gerekiyor. Bunu da birinci şartımda vermiş bulunmaktayım. İkinci şartımız ise Y1 ve Y2 koordinatları arasında bulunması gerekiyor. Buradaki koordinatlarım. Yani iki boru arasında konumlanmış olunması gerekiyor kuşumuzun. Bunu da ikinci şartımda belirtmiş bulunuyorum. Bunu kısaca şurada yapıştırıyorum. Bu şartlarımı sağladığında herhangi bir sorun olmayacak. Ama bu şartlarımı sağlamıyorsa şunları yapmam gerekiyor. İlk olarak önceki MyPipes ile flap'imi silmem gerekiyor. Sonrasında tekrar oluşturacağım. MyPipes'ı pipes, MyFlap'imi ise flappy şeklinde tekrar oluşturacağım. Yüzeye display height'ın yine yarısı. Daha sonra da break edeceğiz. Fakat gördüğünüz gibi altları kırmızı yandı. Bunun nedeni global değişken olarak belirtmem gerektiğinden dolayı. Gördüğünüz gibi söndü. İsterseniz hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi oynarken kaybettiğimde direkt oyunun başına sarıyor. Her seferinde yanabiliyoruz. Bunu da bir saniyede bekletmiş şeklinde yapalım. Burada time kütüphanemizi ekliyorum. Sonrasında aşağı gelip burada bir saniye kadar oyunumu bekletiyorum.
Gördüğünüz gibi bir saniye bekledikten sonra oyun tekrar başladı. Fakat gördüğünüz gibi ben dokunmadığımda direkt oyun başlıyor. Bunu da engellemek için şunu yapalım. Yukarıya game on şeklinde bir değişken belirtelim. Oyunumuz başlangıçta hiçbir şekilde çalışmasın. Tamamen kesip if game on şeklinde belirtiyorum. Tabi game on yine bir global değişkenimiz. Bunu da belirtiyoruz. Game on true olduğunda oyunumuz başlayacak. Başlaması için yine tuşa basıldığında true edilmesi gerekiyor. Bunun için de press buraya gelip game on eşittir true diyeceğim. Yine global değişkenim olduğu için game on'umu belirtiyorum. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bekledi. Ben tıkladıktan sonra tekrar devam etti. Fakat kaybettiğimde yine false etmem gerekiyor. Bunu da şurada yapalım. Bir saniye bekledikten sonra da game on'u false edelim. Hemen kaybederek çalıştığını görelim. Gördüğünüz gibi şu an bekliyor. Tıkladıktan sonra da oyunum devam ediyor. Bu halde oyunumuz bitmiş durumda. Buradan sonra son olarak yapay zekamızı eğitmek için hangi verilere ihtiyacımız olduğunu bulalım. Yine çizime dönersek ilk olarak gravity başlangıç verimiz olacak. Çünkü yukarı ve aşağı hareket etmesini bilmesi gerekir. Sonrasında kuşumuzun yüksekliği gerekiyor. Direkt FY koordinatını verebilirim fakat burada kuşumuzun orta noktasının olması daha ideal olacaktır. Bunun için FY artı Fwidth'in yarısını vererek kuşumuzun tam orta noktasını almaya çalışıyoruz. Sonrasında bize borulara olan uzaklığımız gerekli. Bunun için ilk olarak x'e olan uzaklığımız, sonrasında x artı width'e olan uzaklığımız. Bu da borunun içerisinde olup olmadığımızı anlamak için. Sonrasında borularımızın y koordinatlarına ihtiyacımız var. Ve kuşumuzun y koordinatlarına olan uzaklıkları gerekiyor. Yani kuşumuzun başının üst boruya olan uzaklığı, kuşumuzun altının aşağıdaki boruya olan uzaklığı. Sonrasında da bize iki boru arasındaki uzaklık gerekiyor. Bu da bazen rastgele olarak ürettiği borunun aralığı küçük olmasından dolayı konumunu ona göre ayarlaması gerektiği.
En son olarak tek zıplayışta yukarı doğru aldığı mesafe, tuşa bastığımda aldığı belirli mesafe var. Bu şu an ayarladığımıza göre 150. Bu değerimizle kuşumuzun başının toplamının boruyu yani Y1 koordinatını geçip geçmediği. Gördüğünüz gibi 10 adet parametre saydım. Bunların hepsini farklı kombinasyonlarda denedim fakat bu 10 verinin en iyi sonucu verdiğini gördüm. Hemen yukarıya gelip giriş ve çıkış dizilerimizi oluşturalım. Bunun için data şeklinde verilerimi içeren dizi ve out şeklinde çıkış verilerimi içeren diziyi oluşturuyorum. Daha sonra aşağı gelip burada verilerimi ekleyeceğim. Fakat verilerimi eklerken şuna dikkat etmem gerekiyor. Önümüzdeki ilk boruyu almam gerekiyor. Onu da şu şartla sağlayacağız. Fx'im, kuşumun fx koordinatı x artı width'ten küçük olması gerekiyor. Yani şuradan bakarsak fx'im şu an x artı width'i geçmediğinden dolayı şu an hala bu borunun içinde olacak. Eğer geçerse borumu sonrasında diğer x artı f width'imi kullanacak. Bu şekilde kodlamaya çalışalım. Bunu da for deyip i in range len mypipes'ın x'si diyorum. Sonrasında aşağı gelip mypipes'ın x'sinin i'nincisinin 0 veya 1 olacak. Bunu da daha önce fark etmediğini söylemiştik. Burada daha sonrasında pipes'ın da genişliği de lazım. Bunun için de mypipes'ın pipe up'ın width'i lazım. Bunun kuşumuzun x koordinatından büyük olması gerekiyor. Bunu da kısaca yapıştırıyorum. Öncelikle altı yananları düzeltelim. Burada data ve outs global değişken olduğu için datas ve out şeklinde global olarak belirtiyorum. Sonrasında a, yani bizim bir zıplayışta aldığımız mesafe, onu da burada belirtelim. Bu da 150 idi. Burada da global olarak belirttim. Gördüğünüz gibi gravity kuşumun y koordinatı ile kendi yüksekliğinin yarısı ve y koordinatları şeklinde diğer verilerim bulunuyor. Burada verilerimi datas'a ekleyip çıkış verilerimi de outs'a ekliyorum.
Sonrasında bu verileri kullanabilmek için de kaydetmemiz gerekiyor. Bunu da np.save ile kaydedelim. Datas deyip np.array datasımı yazıp her verimde 10 adet bilgi olduğu için bunu 10 olarak reshape ediyorum. Aynı şekilde outs'ta kaydetmem gerekiyor. Şuraya out, aynı şekilde outs diyerek şurayı da verilerimiz tek bilgi içerdiği için de bu şekilde bırakıyorum. Sonrasında çalıştırıp biraz veri ekleyelim. Fazla ilerlemeden şu şekilde yanayım. Daha sonra da çıkıyorum. Gördüğünüz gibi datas ve out şeklinde iki tane dosyam oluştu. Fakat gördüğünüz gibi ne kadar boru açtığımı, yani puanım yazmıyor. Bunun için de yukarıya gelip buraya label'ımı belirtiyorum. Yukarıda çıkıp her silme işleminde borularımın puan artması için buraya da self nokta puan şeklinde bir değişken belirtiyorum. Daha sonra her sildiğim boruda da puanımızı bir arttıracağım. Sonrasında aşağı gelip çizim yaptığım yere label'ımı update etmem gerekiyor. Puanım arttıkça düzeltmem gerekiyor yani puanımı. Bunu da text'imi puan artı str myPipes'ın puanı şeklinde yapıyorum. Ve çizdirmeyi de unutmayalım. Label'ımı draw ediyorum. Hemen çalıştıralım. Küçük bir hatamız olmuş. Bu neden? Evet, puanımızı çizim yerine koymuşuz. Bunu aşağı gelip delete'in altına koymamız gerekiyordu. Şimdi gördüğünüz gibi her ekrandan çıkan boru için puanım bir artıyor. Bu şekilde kuşumuzun da kaç puan aldığını da görebileceğiz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda yapay zekamıza elde ettiğimiz verileri eğiterek kendisinin oynamasını isteyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.